Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın belediyenin yeni hizmet binası ile ilgili açıklamalarda bulundu. Meclis toplantısında konuşan Başkan Aşgın, defalarca ek süre verilmesine rağmen inşaatı tamamlayamayan firmayla sözleşmenin feshedildiğini bildirdi. Belediye hizmet binasının tamamlama ihalesine önümüzdeki günlerde çıkacaklarını belirten Aşgın, bu ihaleye tüm müteahhitlerin katılımını beklediklerini söyledi.
Şu anki inşaatın gerçekleşme oranı %83. Yani yeni hizmet binamızın mali gerçekleşme oranı, parasal gerçekleşme oranı %83. Arkadaşlara sordum. Başkanım fiziki gerçekleşmede aşağı yukarı yakın dediler. Dolayısıyla %80 oranında fiziki gerçekleşmesi de hallolmuş, o aşamaya gelmiş bir bina. İş bitim tarihi 13.09.2018. Normalde bizim seçimlerimizin Mart'ın 31 olduğu düşünülürse, 2019 olduğu düşünülürse bir önceki yıl Eylül ayında bitirilmiş olması lazım. Tabii o dönemdeki ekonomik atmosfer, firmanın bazı sıkıntıları vesaire ek süre talepleri oluyor ve önce 102 gün bir ek süre veriliyor, sonra 142 gün bir ek süre veriliyor, sonra 75 gün bir ek süre veriliyor ve 26.03.2019'a tam seçimlerin 2 gün öncesine kadar geliyoruz. Sonra biz geliyoruz. Bizim dönemimiz başlıyor. Geçmişten böyle bir süreç var. Geldiğimiz zaman bizimle görüşüyorlar. Biz de ek süre veriyoruz. Diyoruz ki eyvallah firma sıkıntı yaşamış olur, olabilir. Herhangi bir takım ekonomik genel konjonktürel sıkıntı olabilir. Yeter ki tamamlasın. Kamu zararı vesaire de oluşmasın. Eski firma burayı tamamlasın. İyi niyetle biz de ek süre verdik ve özellikle 3 kez cezalı ek süre söz konusu oldu. Birinci cezalı ek sürenin başlangıcı 9. ayın 28'i 2019. İkincisi 10. ayın 28'i. Üçüncüsü toplamda da baktığımız zaman cezalı ek süre 305 gün. 305 gün ve bunun da karşılığı, mali karşılığı, cezalı ek sürenin mali karşılığı 4 milyon civarında. Bunun 2 milyon kesintisi yapıldı firmadan. 2 milyon daha kesinti ödemelerle ilgili karşılıklı mahsuplaşma yapıldıktan sonra yapılacak. Dolayısıyla 4 milyon gibi bir cezalı çalışması da söz konusu ve bu cezalar da belediyemiz tarafından kesildi. Çorum Belediyesi Başkanlığı'nı devraldıktan itibaren biz bir kez gönüllü ek süre verdik firmaya tamamlasın diye. Bu ek sürelerin tamamı 15.08.2020 tarihi itibariyle tamamlandı. Ben arkadaşlarımıza şu talimatı verdim. Maliye Bakanlığı'na sormamız gerekmeyen aşamada, belediye olarak karar verme durumumuzun söz konusu olduğu aşamada hemen çalışmaları başlatıyorsunuz ve feshediyoruz. Ve öyle yaptık. Bu sürelerin tamamlanmasıyla Maliye Bakanlığı'ndan görüş alma zorunluluğumuz kalmadığı günde biz doğrudan aracılığıyla, noter aracılığıyla firmaya fesih talebimizi ilettik. Feshettik. İkinci olarak da o süreç tamamlanır tamamlanmaz, tamamlanmasına da beklemeden biz mutlaka bu tamamlama ihalesine, orayı bitirme ihalesine geçmemiz gerekiyor diye arkadaşlarımız yeni ihalenin dosyasını da tamamladılar.
Bayram öncesinde bu dosyayı bitirdik ve önümüzdeki haftalar içerisinde de biz yeni belediye hizmet binasının tamamlama ihalesine çıkıyoruz. Buradan hemşehrilerimize de bu güzel haberi paylaşmaktan dolayı da, meclis üyelerimize de paylaşmaktan dolayı da son derece mutlu olduğumu ifade edeyim. İnşallah böyle bir 2022'nin Martları gibi, Mart ayı gibi falan da artık bütün işlemlerin tamamlanacağı 6-7 aylık bir şeyin sürenin yeni müteahhite inşallah buradan da çağrı yapalım. Bütün müteahhitler girsin, bu ihaleyi alsınlar. Belediyemizin de bu konuda bir sıkıntısı yok. Zaten İller Bankası biliyorsunuz kredisiyle yapılıyor. İller Bankası kredimiz hazır. Şu an bekliyor. Hak edişi yapıp firma İller Bankası'ndan parasını da alacak. Bu anlamda belediyemizin de finans noktasında hiçbir problemi olmayan bir yer bu belediye binası. Bu anlamda önümüzdeki süreçte ihale ilanına çıkıldığı zaman herkesi bu ihaleye katılım bekliyoruz.